Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle örgüyle ilgili bir tekniği birlikte yaparak göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ben birkaç sıra düz örgü ördükten sonra şişimi bıraktım. Tığımı elime aldım. Tığım normal kalınlıkta. İpim de yine öyle. Açık renk ip kullanıyorum sizlere anlatırken. Daha güzel anlaşılsın, daha net görünsün diye. Bu arada ben tığımı aldıktan sonra şöyle burada bir işlem yapacağız. Farklı bir teknik uygulayacağım ben. Onu sizinle paylaşmak istedim. Sol elime ipimi sarıyorum. Bu yapacağım modeli hırkaları ördükten sonra özellikle çocuk hırkalarına, kız çocuk hırkalarına, kol ağzında, hırkaların alt kısımlarında, patik üstlerinde, çorap örerken çorabın boğaza gelen kısımlarda süsleyebileceğiniz bir model. Ben şimdi burada hem keserek hem de burada bir fırfır yapar gibi zincir çekerek bir kapatma yapacağım. Onu size göstermek istiyorum. İlk ilmeğimi elime aldım. Şöyle tığımın üzerine gördüğünüz gibi şişimi bıraktım tamamen. Burada ben zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5 tane kadar zincir çektim burada. Dilerseniz fazla daha çok görünsün diye buradaki kabarıklık fazla olsun diye fırfır ucuna gelen kısma 7 tane 8 tane de çekebilirsiniz. Ben şimdi 5 çektim. Bir tane daha çekmek istiyorum. 6 tane zincir çektim gördüğünüz gibi. Önümdeki hemen ikinci ilmeği alıyorum şişimdeki. Buradan kapatma yaparak burada da hem de zincir çekerek burada bir fırfır olmasını sağlayacağım. Kol kısımları hırkanın daha süslü olacak. Hırkaların arka tarafları da daha süslü olacak. Orada sanki böyle bir volanlama olacak gibi ben bu ilmekleri kapatarak zincir çeke çeke kapatarak bitirmek istiyorum. Hem de sizlere göstererek. Burada sıkı bir zincir çekmiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 de yeter, 6 da olabilir. Sıradaki ilmeği kaçırmadan tutalım. Evet, ben şimdi yanındaki ilmeği alıyorum. 5 tane zincir çektim. Bu ilmeği tığımın üzerine taktıktan sonra şöyle yakın ekran alarak sizlere göstermek istiyorum. Hem kapatma işlemini, kesme işlemini yapacağım. Hem de bu ağız kısmında bir teknik çalışacağım. Burasını tırtıklı olmasını sağlayacağım. Tekrar ben 5 tane zincir çekiyorum. Çok sıkı da çekmiyorum.
Çok seyrek de çekmiyorum. Normal bir şekilde 5 tane daha zincirimi çektim. Hemen şişimin üzerindeki ilmeğimi tığıma geçiriyorum ve arkadan bir ilmek çekiyorum ve tığımın üzerindeki ilmeği de kapatıyorum bu arada. Bu ilmeği de bırakıyorum. Şimdi sıradakini yapmak için tekrar 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Dediğim gibi fazla tırtıklı olsun derseniz buradaki zincirleri artırabilirsiniz. Ben sıradaki ilmeğimi alıyorum. Şişimin üzerindeki ilmeği çekiyorum tığımda ve diğer ilmeği de çekip ben bu kısmı kapatıyorum ve şişimdeki ilmeği bırakıyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir kesim şekli oldu. Ben şimdi size tekrar tekrar anlatarak başa kadar gelmek istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane. Eğer burayı daha az yapmak isterseniz azaltabilirsiniz ilmek sayısı, zincir sayısını. Zinciri çektikten sonra soldaki şişimdeki ilmeği alıyorum. Gördüğünüz gibi buradan bir ilmek çıkartıyorum. Onun içinden geçiriyorum. Bir de zincirin içinden geçiriyorum ve ilmeği kapatmış oluyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Yine zincir çekiyorum 5 tane. Çektikten sonra yandaki ilmeği alıyorum. Gördüğünüz gibi. Yine ilmeğimi çekip onun içinden çıkartıyorum. Bir de tığımın üstündeki zincirin içinden geçirip buradaki kapatma işlemini yapıyorum. Tekrar zincir çekiyorum. Aynı işlemi yapa yapa ilmek sayısını bitirene kadar devam edeceğim ben bu arada. 5 tane zincir çektikten sonra yine aynı işlemi yapıyorum gördüğünüz gibi. Yapımı da oldukça kolay, farklı bir kesim şekli oldu. Süslemelerde, yaka kenarlarında rahatlıkla kullanabilirsiniz bunu. Tekrar yine ilmeğin içinden ilmek çıkardım ve zincirin içinden çekerek çıkardım. Tekrar yine aynı şekilde bu işlem başa kadar böyle devam ettikten sonra burada sanki bir fırfır, bir örgüde esneklik olmuş gibi bir görüntü olacak bu arada. Ben başa kadar yaparak son işleminde size göstermek istiyorum. Zaten az kaldı ilmeklerim.
Bu arada gelen yorumlar için teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde güzel yorumlar geliyor bana da. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Abone olup bildirim zilini de tıklarsanız bir sonraki çektiğim videoları ilk önce siz göreceksiniz. Evet, aynı işleme devam ederek devam ediyorum ben. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de birkaç tane kaldıktan sonra ben bu kısımda da 3 tane zincir çekerek de yapmak istiyorum. Daha küçük küçük bir esneklik olacak burada. 5 ile yapıyordum. Şimdi 3 tane yaparak devam ediyorum. İsterseniz bu zincir çektiğim kısımları farklı renkle çalışabilirsiniz. Farklı bir güzellik katar örgünüze. Süslenmiş olur. Burada sadece zincir sayısını azalttım. Aynı işlemi devam ediyorum ben. Arkadaşlar ben örgü örerken o kadar rahatlıyorum ki denemenizi tavsiye ederim. Bütün stres, sıkıntı insanın aklına gelmiyor bile. Hatta tedavi amaçlı erkeklerin bile örgü ördüğünü bir videoda izlemiştim ben. Son ilmeğim kaldı. Son ilmeği de aldıktan sonra zincirin içinden geçerek kapatıyorum burada. Ve yaptığım işlemi size göstermek istiyorum. Şöyle mesela bunu bir kol ağzı olarak düşünün. Yakadan başlamalı bir hırkanın kol ağzı veya alt kısmı olarak düşünün.
Bu şekilde bakın burada fazla zincir çektim. Beşer zincir çekmiştim. Şurada da üçer zincir çekmiştim. Gördüğünüz gibi böyle volanlanmış, sanki böyle burada fırfır dikilmiş gibi bir kapatmaya sahip olduk bu arada. Dediğim gibi burada renkli bir ip kullanmak gerekirse kullanabilirsiniz. İçinde eğer renkli ipler varsa farklı bir şekilde burada bir model oluşabilir. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah sizlere faydalı olmuşumdur. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. İstediğiniz herhangi bir model varsa sizler yorumlara yazın. Ben sizlere mutlaka döneceğim. Gördüğünüz gibi şık bir model oldu. Kolayca da yapacağınız bu modeli yapmanızı tavsiye ederim ben size. Evet arkadaşlar, başka videolarda sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.